Evet arkadaşlar, herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elimizdeki görselleri nasıl sticker'a çevirip Etsy'ye yüklediğimizden bahsedeceğim. Elimizdeki bazı görselleri arka planını nasıl siliyoruz, sticker'a nasıl çeviriyoruz? Çünkü sticker'a çevirmemiz için görselin P N G formatta olması gerekli öncelikle. Diyelim benim zaten daha önce oluşturduğum görseller var burada. Yükledim bilgisayarımdan. Bu görselin öncelikle şurada gösterdiğim gibi arka planını siliyoruz. Hangi siteye? Daha önce göstermiştim size. Clipdrop diye bir sitemiz var. Bunu diğer uygulamalardan da yapabilirsiniz. Ama en temiz uygulama bence şimdiye kadar ki bu. Veya Photoshop kullanabiliyorsanız Photoshop'tan yapın. Orada da çok temiz silebiliyorsunuz. Buradan görselimizi, daha önce oluşturduğumuz görsellerin mesela şuradan seçelim. Arka planını siliyoruz. Evet, arka planını sildik görselimizin. Sonra bunları tek tek silip indirdik. Fotoğrafın kalitesini arttırmak için de böyle bir sitemiz var. Diyelim fotoğrafınızın kalitesi kötü. Kötü kalite fotoğraf kesinlikle kullanmayın. İstediğiniz herhangi bir siteye de girebilirsiniz. Burada ben Bitmore'u da kullanıyorum. Fotoğrafı yüklüyoruz. Yüklemeden önce buradan büyütme oranını seçebilirsiniz ama çok fazla büyütmemeye dikkat edin. altı x sekiz x yaparsanız megabaytı çok artıyor. Arttıktan sonra da Etsy'ye yükleyemiyorsunuz. Çünkü Etsy'de sınır var. yirmi megabayttan fazlasını yükleyemiyorsunuz. O yüzden iki x ve dört x yapabilirsiniz. Kalitesini arttırın. Sonra geldiniz buradan arka planı sildiniz. En sonunda Canva'ya geliyorum. A dört bir belge açıyorum. Ben A dört olarak yüklüyorum. Bu görselleri buradan tek tek buraya ekliyorum. Şu an hepsini eklemeyeceğim. Siz sadece görmeniz için birkaç tane denemek için yapacağım. Buradan dört tane ekledim. Bunun arka planını şöyle değiştirelim. Onu da neden değiştirdim söyleyeceğim sizlere. Bu görsellerin P N G arka planı olmayan görseller ve bu görseli sticker modeline çevirmemiz lazım. İnsanlar bunu bastırdığı zaman hem çıkarması kolay olsun, aralarında biraz fark olsun. İsterseniz bir sayfaya altı tane de koyabilirsiniz. Buralara da koyabilirsiniz. İsterseniz dört tane koyun. Ben size göstermek için yapıyorum şu an. Bu görseli buradan dışına kontür tarzı bir çizgisel bir şey eklememiz lazım. Çünkü sticker olarak hem çıkarması kolay olmalı hem belirgin olmalı. O yüzden buradan geliyorum. Fotoğrafı düzenle diyorum. Fotoğrafı düzenledikten sonra şöyle göstereyim. Tekrardan fotoğrafın üstüne tıkladım. Üst taraftan fotoğrafı düzenle dedim. Buradan gölgelere tıkladım. Taslağa tıkladım. Buradan beyazı seçiyorum. Boyutunu arttırıyorum. Ve buraya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi dışı beyaz bir kaplama oluşuyor. Bu bizim sticker modelimiz hazır. Sonra diğerlerinin hepsine bunu yapmanız gerek. Bunu dediğim gibi Photoshop programlarından da yapabilirsiniz. Canva'dan da yapabilirsiniz. Buradan büyütelim.
Bunu da buradan büyütelim. Evet, bunların hepsini böyle yaptıktan sonra ben şöyle bir şey daha yapıyorum. Bunu da arka planını değiştirelim. Bunların bir de ben şu alt diyorum. Buradan alıyorum aşağı tarafa. Bunların bir versiyonlarını oluşturuyorum. İnsanlara kolaylık olması için. Daha küçük sticker isteyenler, kullanmak isteyenler küçük halini kullansınlar. Buradan çoğaltıyorum. Bu şekilde bunu tabii siz hepsine dikkat edin. Ortalı yapın. Birbirine uyumlu olsun. Buradan görseller hazırladınız. Ben iki sayfa olarak, yani aynı versiyonu bir de küçüklerini yapıyorum burada. Bunu P D F baskı olarak indiriyorsunuz. Normal P N G olarak değil. P D F baskı olarak buradan geliyorsunuz. İndir diyorsunuz ve P D F baskı olarak indiriyorsunuz. Ve ben bundan sonra şunu yapıyorum. Burada zaten benim dosyam hazır. Bunları hazırlamışım. Bunları tekrar sileyim. Ben bunları P D F baskı olarak bu şekilde indirdim. Göstereyim tekrardan sizlere. Bu şekilde P D F baskı olarak indirdim. Bunları alıyorum. Buradan arşive ekle, zip dosyası. Kesinlikle R A R dosyası olarak yüklemiyorsunuz arkadaşlar. R A R dosyası ileride size sıkıntı yaratır. Zip olarak yükleyin. Bunun da nedeni R A R dosyasını açacak uygulamalar çoğu insanda yok. Yani telefonlarda yok, dışarıda. Çünkü ben bunu daha önce yaşadım. R A R dosyası açılmıyor vesaire. Aslında açılıyor ama insanlar açmayı bilmiyor. O yüzden zip olarak yüklerseniz çoğu yerde zip daha kolay kullanışlıdır. Bunu P D F'leri buraya zip olarak oluşturduk. Bu birinci. Ve ben bundan sonra görselleri, daha önce arka planı sildiğim bu görsellerin hepsini bir de P N G dosya olarak insanların alabilmesi için yüklüyorum. Yani hem sticker sayfası olarak bir dosya yüklüyorum Etsy'de satacağım ürüne, hem de bir de P N G versiyonlarını yüklüyorum. İnsanlar istedikleri gibi kullansınlar görselleri. Ve bu iki dosyayı yüklüyorum. Ekstra olarak bir de isterseniz mesela hediye olarak bir görsel de ekstradan ekleyebilirsiniz. Sticker oluşturması bu kadar basit. Ama bu görselleri tabii ya yapay zeka ile ya kendiniz Photoshop'tan, Illustrator'dan veya işte başka bir şekilde oluşturmanız gerekli. Yani diyelim onu da oluşturamadınız. Buradan Canva'nın kendi görselleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Burada kelebek görselleri. Buraya geldik, bileşenlerden kelebek yazdık aramaya. Bunları kullanabilirsiniz. Bu şekilde aldım. Buraya ekledim. Yine fotoğrafı düzenle dedim. Gölgelerden buradan beyaz bir kontür veriyorum.
Bu şekilde oluşturuyorum. Ama şunu demek istiyorum. Şimdi burada Canva'nın görsellerini herkes kullanabilir. O yüzden herkesin oluşturduğu görseli satmanız biraz zor. Ama kendiniz oluşturursanız yapay zekayı kullanarak, yani diyelim tasarım hiç bilmiyorsunuz. Yapay zeka gibi bir kolaylık var elimizde. Bunu kullanarak istediğiniz görsel oluşturup sticker olarak yükleyebilirsiniz. Veya Photoshop'tan yapabilirsiniz. Illustrator'dan, diğer bir sürü uygulama var, tasarım uygulaması. İstediğiniz gibi görselleri yapabilirsiniz. Yani sticker yüklemek ve oluşturmak bu kadar basit. Bir sonraki videoda da bu stickerları hangi programlarla oluşturduğumu göstereceğim zaten sizlere. Ee, herhangi bir sorunuz olursa bana sorabilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız abone olup e, videoyu beğenebilirsiniz. Bir sorunuz olursa yardımcı olmaya çalışacağım. Ekstra olarak ben İngilizce bilmiyorum, yapay zekayı kullanamıyorum, görsel kalitesini arttıramıyorum işte vesaire, arka plan silmeyi bilmiyorum, bir sürü sorunla karşılaşıyorum diyor. Bunlar için sizlere, benim çünkü elimde çok fazla tasarım var, oluşturdum daha önce. Hepsi birbirinden farklı bir sürü tasarım var. Ben bunları bir paket haline getirebilirim. İsteyenler için söylüyorum bunu. Yine çünkü ben burada her şeyi detaylıca size anlatmaya devam edeceğim. Her şeyi, ürünleri nasıl yüklediğimi, yapay zeka ile nasıl oluşturduğumu, yapay zekasız başka uygulamalarla nasıl oluşturuyorum, gör-, görsel kalitesini nasıl ayarlıyorum, hepsinden bahsedeceğim. Diğer ürünlerden, duvar sanatları, duvar dekorları, bunlardan bahsedeceğim ama hiç oluşturmayı bilmeyen, ben bununla uğraşmak istemiyorum, ben arka plan silmek istemiyorum, ben hiçbir şey de yapamıyorum, yüklemeyi de bilmiyorum, açıklamasını da yazmayı bilmiyorum. Bunlar diyenler için bir paket oluşturabilirim. Nasıl bir paket? Sadece başlangıç için mesela sticker, on tane sticker görseli var. on paket şeklinde. Bir tanesinde kelebek, bir tanesinde kedi, bir tanesinde köpek sticker'ı. Hepsinden beşer tane mesela. Hepsi hazır, yüklemeye uygun P D F formatı şeklinde yük-, hazır. Ekstra yanında açıklamalar, anahtar kelimeler, başlığına, kapak fotoğrafına da kadar her şeyi hazırlayıp, kendim hazırlayıp bir paket oluşturabilirim. İsteyen olursa yorumlara yazsın, bunu belirtin. Her ürün için ayrı bir, bir adet bir sticker paketi oluşturabilirim. Ekstra bir wall art paketi oluşturabilirim. Ekstra bir doğum günü kartı olan bir paket oluşturabilirim. Hangisiyle girmek istiyorsanız satışa. S V G dosyaları. Çünkü bunlardan benim bir sürü tasarımım var. E, vakit ayıracağım. Evet, dört beş saatim, altı saatim alacak belki bunları oluşturmam ama isteyenler için, isteyen olursa bunu yapabilirim. Küçük bir video koyarım içerisine. Ürün nasıl yüklenir, açıklama nasıl yazılır, hatta açıklamaları tek tek yazıp bir dosya halinde onu da koyarım. Yani sadece sizin yapmanız gereken şu olur. Ürünü aldınız, sticker'ı zaten hazır olacak. Etsy'ye yükleyeceksiniz. Başlık falan da yazıyor olacak zaten. Her şeyi yazacağım. Başlık, açıklama, anahtar kelime, e, kapak fotoğrafları, on tane kapak fotoğrafı oluyor yüklemeniz gereken Etsy'de. Hatta şöyle gösterebilirim isterseniz. Bu şekilde mesela bu benim ürünüm. Yüklemişim. Bu sticker, bu kapak fotoğrafım. Ekstra burada fotoğraflar var, video var. Bunların hepsini tek tek oluşturup Açıklamasına kadar, başlığına kadar yazıp bir paket oluşturabilirim isteyenler için. Eğer isterseniz bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa da cevaplarım bildiğim kadarıyla sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Yine video fikirleriniz, sorularınız olursa bana iletebilirsiniz. Başka videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.